Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birleşteyim. Türkiye'nin güzel bölümü oyuncularından olan bir Zekalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Bir Zekalay'ın fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir zakalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildiren Butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.